Arka taraftan kaldırma. Öncelikle Futbol Kaan Yönetim gelecek. Alanyaspor Trabzonspor basın toplantısı.
Değişik formasyonlarda oynayan bir takıma karşı oynadık. Oyunun başında da planımız baskıyı çok doğru bir şekilde, planlı bir şekilde yapabilmekti. Ve ilk 13 dakikada baskıyı çok sağlıklı ve düzenli bir şekilde yapıp bir takımın deplasmanda yani 13 dakikada girebileceği 3 tane net pozisyona girdik maç 0-0 iken. Sonrasında geçişten yediğimiz, ilk gelen top yediğimiz gol. Geçen sene de buna benzer bir oyunla burada baskıyla başladığımızda 30 dakikada 4 tane gol atmıştık. Bugün de aslında planda buna çok doğru işledi ama artık büyük takım bu tür pozisyonlara girdiği zaman oyunu kendine çevirirsin. Mağlup duruma düşebilirsin. Düşebiliriz. Ve ikinci gelen top tekrar gol oldu. 6 tane isabetli şutun 5'i gol oldu. Ama biz oyunda her gol yediğimizde kırıldık ve kırılmaya devam ettik. Oyundan koptuk. Bu çok sağlıklı bir durum değil. Buna benzer durumları yaşamaya başladık. Oyunda özellikle Trabzonspor buna tepki verecek. Tekrar oyuna girecek. Tekrar oyunu çevirmek için her şeyi sahanın içinde yapacak. Her seferinde kırılmalar yaşadık. Ve bu oyunun değerlendirmesi. Rakibi bu anlamda detaylı girmeyeceğim. Tebrik ediyoruz. Şimdi 26 aydır, tam bugün 9'u ayın, 26 aydır Trabzon'da harika işler yapıyoruz. Harika işler ortaya çıktı. Ama bu sene yanlış hatırlamıyorsam herhalde 26. maçı falan oynuyoruz. Resmi müsabaka olarak. 26 haftadır geçici olmayan bir durumu yaşıyoruz aslında. Yani bir maç hayal ettiriyor tekrar toparlanma sürecini. Sonra bir bakıyoruz iki maç sonra tekrar bir gri durum ve kırılmalar oluyor ve değişiklikler oluyor. Teknik ekip olarak her türlü formasyonu, her türlü oyunu, oyuncuyu değiştirerek, deneyerek takımın tekrar ivme kazanması için her şeyi ekip olarak deniyoruz. Ama dediğim gibi geçici olmayan bir durum. 26 haftadır bu kadar inişli çıkışlı, gri olan bir durum çok sağlıklı bir durum değil. Hastalıklı bir durum gibi duruyor aslında baktığında. İyileşir gibi oluyor, tekrar toparlanması bir türlü olmuyor. Trabzonspor taraftarından, camiasından bugünkü skorla ilgili özür dileriz. Nasıl 26 ay çok önemli işler yapıp camiada güzel duygular yaşadık. Bugün itibariyle bundan üzüntülüyüz.
Ve üzüntüm son derece, hiç alışık olmadığım bir şeyi de yaşıyorum aslında mesleki olarak. Benim çalıştırdığım takımlarda 5 gol, 2 hafta evvel deplasmanda 4 gol, ilk yarıda başka deplasmanda 5 gol. Çalıştırdığım takımlarda genelde hem hücum oynayıp en az gol yiyen takımlarla çalıştım ben. Ve şimdi bugün itibariyle baktığımızda <clears throat> çok fazla da uzatmaya gerek yok. Rakibi tebrik ettik. Oyundan kısa bir değerlendirme yaptık. Yaşadıklarımı anlattım. Bunun üzerinden de genel bir değerlendirme yapacağım. Ve önümüze şapkamızı koyup yani bunun bir değerlendirmesini yapıp onun üzerinden neler yapabileceğimizi veya yapamayacağımızın karşılaşmasını yaptırmak lazım. Rakibe tebrik ediyoruz. Camiadan da özür diliyorum. Tedavisi işte dedim biraz evvel dediğim gibi birçok şeyi deniyoruz. Devre arası itibariyle hani aradaki aradan sonra oyunu değiştirdik, oyuncuyu değiştirdik, formasyonu değiştirdik. Bir maça başka formasyona çıktık. Ki yani benim çok böyle hani eğer bir standarda yakalarız ve onunla devam ederiz. Ama şimdi bir şeyleri doğrusunu bulabilmek için her şeyi deniyoruz. Bazen bir ışık geliyor. Aa tamam diyorsun. Sonra ışık kayboluyor. Dediğim gibi geçici olmayan bir durum gibi düşünüyor. Bir değerlendirme yapıp genel üzerinden, genel olarak söylüyorum bunu. Değerlendirme yapıp bununla ilgili neler yapılıp yapılmayacağına ilgili şey yapılabilir, düşünülebilir ve karar verilebilir. Şu an itibariyle sadece bir durum tespiti yapıyorum. Zaten söyledim, cevabını verdim. Genel bir değerlendirme yapacağım zaten. Oyun, oyuncu, biz, kendimiz, kulüp, hedefler, gidişat. Önümüzde şu an itibariyle işte ligiydi, Türkiye Kupası'ydı, Konferans Ligi'ydi. Birçok baktığında hedef duruyor. Bu hedeflere giderken de bu değerlendirmeler yapılabilir. Marek Hamšík bizim çok değerli bir oyuncumuz. Bugün oyun 3-0. Devrede içeri giriyorsun. Oyunda gidişat, buna bir dönüş yapabilsek, yani 3-1, 3-2 yakalasak belki Marek'i o anlamda atacağız. Biraz da korumak amacıyla, saygı göstermek amacıyla Marek'in o saatten sonra oyuna girmesini işin aslında gönlüm razı olmadı. Sadece bu genel oyunun akışıyla ilgili bir tasarruftu.